Sınavda süreden kazanmak için verilen kalemi dörde bölüp aynı anda 4 tane soru çözdüm. Süre sıkıntım olmadı. Sınavımın iyi geçtiğini düşünüyorum. Umarım iyi bir derece yapabilirim. Bu sorular ne ya? Allah'ım sen benim elimi doğru şıkka yönlendir. Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Kanka bir tane pasta sorusu vardı, onu ne yaptın ya? Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben o soru üzerine çok durdum. Kim ne derse desin ben yaptığımdan eminim. O soru A'ydı.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Oğlum, sınavın nasıldı? Gel otur da konuşalım. Oturamıyorum baba. Kanka 50 kuruş farkla menümü büyütmek isterim. Hani hamburgercilere kasiyer olacaksın ya. Kanka kaldırım mühendisi olacaksın herhalde. Üzülme kanka ya. Ben senin arkandayım. Ne de olsa bu ülkenin it kopağa da ihtiyacı var.